Selamünaleyküm. Doğan Kartal Şahin ön amortisör üst takozumuz. Orijinal Opar olarak. Bu üründe de sürekli yapılan internette satışlarda işte sarı galvanizli eski üretim mal diye pazarlanıyor. Ben bunu defalarca sosyal mecralarda dile getirdim. Kauçuk üründe eski üretim olmaz. Bu kauçuğun ömrü, raf ömrü bellidir, saklama ömrü bellidir. Sıcak soğuğa karşı saklanması bellidir. Yani eski üretim sarı galvaniz diye birçok arkadaşın fahiş fiyata sattığı ürünün işte yeni üretilmiş şekli. Yani bunun sarı galvaniz olması hiçbir şey ifade etmez. Kauçuğunun tazeliği önemlidir. Bu buradan koptuğu zaman amortisörün mili kaputtan dışarı çıkar. Kaputunuzu deler. Yani hiç başına gelen var mıdır bilemiyorum ama olası olay budur. Hatta bunun üzerine takılan toz kapağının amacı o milin dışarı çıktığında kaputa nokta vuruk yapıp delmemesi. Biraz daha yuvarlaklı şekilde kaputa zarar vermesi. Esas amacı odur onun. Toz kapağı diye Opar diye satılan o meşhur amortisör toz kapaklarının amacı esas da odur. Bu ürünün de en çok sorulanı orijinal mi? Orijinal değil mi? Onu da şu şekilde biz de resimleri görüp bunlar orijinal mi değil mi diye çok sorulur. Şu şekilde netleyebilirsek elimizdeki ürün Opar'ındır. Orijinal üründür. Yani insanlar yan sanayi ürünü alıp alıp kazığı yiyip ondan sonra bir de sizi de aynı kefeye koyuyorlar. O biraz açıkçası ağrımıza gitmiyor değil. Ürünümüz bu şekilde. Biz de sitemizde OM koduyla yazdığınız zaman birçok şekilde seti çıkar karşınıza. Amortisörlü setlerimiz vardır. Çanaklı setlerimiz vardır. Yani biz bunları tek başına koymayız. Genelde böyle set olarak da koyarız. Hani insanlar bir kere de alıp çıksın işini görsün diye. Bu ara internette kısıtlama olduğu için biraz siteler ağır gidiyor da. Şimdi genelde ben takım satarım bu ürünleri. Tek kimse almaz zaten. Ama yani çeşit çeşit de sitede ürün bulabilirsiniz.